Yedin onu.
Göklerde kartal gibiydik.
Aa!
<laughs>
<laughs> Boah, wie bin ich gestorben?
Abi ne diyor bu ya?
<laughs>
Ben gurbetçe sana seviyor.
Küfürlü konuşuyor.
Hayır yani.
Gurbetçi. <laughs> Mehmet konuşmuyor ya. La Mehmet.
Hey amına koyayım.
Kanka zorla mı oynuyorsun ya?
Yo.
Sesin çıkmıyor. Tepki bile vermiyorsun.
No comment adam.
Sumo.
<laughs> üç tur mu?
Oğlum ne demek lan tepki bile vermiyorum.
iki tur mu?
Tepki bile vermiyorsun hocam.
Ares iki tur mu? Ares iki tur mu?
İki yeter ya.
Saat iki abi.
Sen bu adama ne yapıyorsun da sana tepki versin?
Kanka mimit diyorum sabahtan beri hiçbir şey demiyor yani.
Ya yine mi ben bu adamla ya? Bu adam telefona bakarak
Ha, ben
Hayır lan.
oynuyor.
çok yanlış anladım.
Ben de ona şaşırdım amına.
A, e, söylesenize Berk sesimi açsın.
Ben ne var lan ne var diye demesini beklerdim yani.
Berk Mustafa diyor ki sesimi açsın.
Berk sesimi aç.
Yok kanka.
Yo bir kışkırtma yok.
Mustafa ben diyor ki sesimi açsın.
Kışkırtma yok de kışkırtma yok.
Arada salak mısın?
Kışkırtma yok diyor.
Sikerim amına koyayım, uğraşamam ya.
Vay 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 lastik yakıyor reis ya.
Düşüyorsun sandım orada.
Aman.
Abi adam beni koruyor ya.
Ha, dur benim arabam kalktı, dur gitmiyor. Oh. Ne yapıyorsunuz lan? <laughs> Ne oldu, niye bıraktın ha?
<laughs>
<laughs>
Gerizekalı aptal bir çocuk mal amına koyayım ya.
Ne kaçırdık?
<laughs>
Ne oluyor amına koyayım?
Atom bombası patladı aşağıda, ne oldu?
Oo.
Oğlum o nasıl sekti? Mimi.
Ares Duran.
<laughs> Hayır ya.
Aa, sırtım ağrıyor.
<laughs> Ananı sikeyim ya.